Selam sevgili Lego severler. Gördüğünüz gibi sizlere bugün eski setlerden bahsetmeyeceğim. Sırf iki bin yirmi bir yaz sezonunda çıkacak olan, eee, modellerden bahsedeceğim. Ben bu eski setleri göstermemin sebebi bildiğiniz gibi arkadaşlar ben, e, montaj yapamadığım için, e, ve de, e, e, bilgisayar, e, yeteneğim çok az olduğu için, e, böyle, e, e, video sunmaya, yenilikler videosunu bu sefer böyle sunmuştum. Geçen sefer resimlerimiz elimizde olduğu için resimlerden güzel bir sunum yapabilmiştim. Fakat, e, bu sefer de, e, böyle, e, bir sunum yapmaya karar verdim. E, çaresizlik, e, böyle, e, şey, e, böyle çözmüş oluyorum. Öncelikle arkadaşlar sizlere Star Wars, e, modellerinden U T S'lere, e, gelmeden önce, e, sizlere May the Force arkadaşlar. E, her, e, Mayıs'ın, e, dördünde Lego, e, belirli alışveriş yap-, e, yapan, e, yapılarda şöyle bir set dağıtıyordu arkadaşlar. Bu iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirminin seti. Bu iki bin yirmi birin seti arkadaşlar. E, Tatooine hakkında olacak. Öncelikle onu şey yapma, e, olacağız. Yani yine kartonu aynı boyda olacak arkadaşlar. Yani, e, ben seviyorum bu setleri. E, daima yüz, e, yüz elli euroluk alışveriş yaptıktan sonra bunları, e, May the Force, e, gününde dağıtılıyor. U T S modellerine gelmek istiyorum arkadaşlar. İlk U T S modelimiz R iki D iki. Ben, biz Almanya'da R iki D iki dediğimiz için arkadaşlar ne yazık ki, e, Almancadan alışığım, e, şey yapmaya. U T S modelimiz, e, R iki D iki, Almancadan konuşacağım. E, modelimiz çıkacak. iki yüz euro arkadaşlar. E, bu set, e, yüz yetmiş dokuz euroydu zamanında. Tabii on seneden fazla oluyor bu set. dokuz sene tam olarak. E, bunun yenisi çıkacak şimdilik. Yani buna da epey benzeyeceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. E, iki yüz euroluk bir set olacak. Ve de yaz, yaza, e, ve büyük bir ihtimal May the Force'a da bekleyebiliriz. Ondan sonra arkadaşlar üç yüz elli euroluk bir tane U T S setimiz Republic Gunship olacak diyorlar. Çok merak ediyorum. Çok, e, önemli bekliyorum. Bunu büyük bir ihtimal sekizinci aya kadar bekleyebiliriz arkadaşlar.
Umarım daha erken de olacağını e, bekliyorum. Artı e, ilk baştan dedikodularda arkadaşlar sekiz yüz euroluk, e, sekiz yüz dolarlık e, on bin küsürlük parçalık e, Death Star seti çıkacak dediler. Fakat o bir A T A T olacak arkadaşlar. Sizlere gösterdiğim model First Order A T A T olduğu için e, buna epey benzeyecek. E, altı bin parça diyorlar arkadaşlar. sekiz yüz euro olacak. altı bin küsür parçadan oluşacağını diyorlar. Dört gözle beklediğim bir model arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar e, bir tane Slave One çıkacak arkadaşlar. O Slave One e, elli euroluk olacak. Bu e, yirmi sene Slave One'undan gösteriyorum size. Bu yüz yirmi euroluktu. elli euroluk tabii ki epey küçük olacağını bekliyoruz. Sizlere zaten daha fazla bilgi geldiği zaman resimler hemen paylaşmaya çalışacağım. Şu anda elimde hiç kimsede resim bilgisi olmadığı için sizlere böyle videomu yapmaya karar verdim. Ardından arkadaşlar e, Moff Gideon's Cruiser e, gelecek. E, sizlere bir tane e, Clone Wars'tan seçtim. E, Venator, e, Venator Class'tan seçtim arkadaşlar. E, fakat buna epey benzeyeceği için e, tip olarak o yüzden sizlere bu resmi göstermeye karar verdim. İçinde e, Moff Gideon olacağını e, tahmin ediyorum. Artı arkadaşlar e, bir tane de e, e, şey e, seti gele-, gelecek. Bad Batch Shuttle gelecek arkadaşlar. Bad Batch Shuttle tabi sizlere gösterdiğim şu anda yine bir Clone Wars'tan. E, ama tip olarak buna epey benziyor. O yüzden sizlere e, bu, e, bu modeli seçtim göstermek ola-, ola-, e, göstermelik olarak. Star Wars setleri, birkaç tane küçük setlerden de bilgilerim var arkadaşlar. Onları sizlere Facebook sayfada e, paylaşacağım. E, artı arkadaşlar e, Creator üç e, artı bir setlerinden de üç tane şey belli oldu. E, çok e, beklediğim yüz euroluk arkadaşlar. E, böyle bir e, dönme dolap. Dönme dolap tabii, buna dönme dolap diyorlar. Evet. E, fiyatı daha belli değil ama bir tane kale gelecek arkadaşlar. Yani Lego artık çoktan beri sizlere bu kaleden seçmek istedim. Ee, bir de arkadaşlar şöyle bir e, NASA e, şey shuttle gelecek arkadaşlar. elli euroluk. Bu zamanında doksan euroluktu arkadaşlar bu e, shuttle. doksan euroluk bir shuttle olduğu için tabi bu e, iki bin on bir modeli, e, ilk e, edition on bin iki yüz on üç olduğu için e, bundan epey küçük olacağını tahmin ediyorum. E, teknik modelleri de belli oldu arkadaşlar. Teknik modellerde öncelikle bir tane tow truck e, çıkacak arkadaşlar. American Tow Truck olduğu için e, ben size bu modeli seçtim. Yani bu modeli seçtim göstermek için. Tabi bu e, şeye de benzeyebilir. O siyah e, önü şey American Truck'ta olabilir. Ona da benzeyebilir ama ben size bu modeli göstermek istedim Tow Truck olarak. E, Tow Truck'ta e, pneumatik olacak arkadaşlar. yüz elli euroluk e, boyda olacak. Elektronik bir şey olmayacak ama pneumatik, çoktan beri pneumatik elimize geçmediği için onu da dört gözle bekliyoruz. Artı arkadaşlar bir tane dört yüz elli euroluk Cat e, kepçesi gelecek arkadaşlar. O da buna epey benzeyecek. Yani tip olarak buna benzeyecek. Control Plus'la e, dört yüz elli euroluk e, büyük bir e, teknik seti bekliyorum tabii Liebherr e, boyunda umarım. Çünkü Liebherr'de çok motor vardı. E, bunda fazla motor olacağı e, olmayacak gibi e, duruyor. Artı arkadaşlar e, Mercedes E T e, modeli gelecek. Şimdi sizlere orada Unimog'u seçtim ama arkası böyle arkada boşluk olmayacak arkadaşlar. Fakat e, tip olarak e, buna benzediği için üç yüz elli euro civarı olacak. üç yüz elli euro ya da dolar civarı olacak fiyatı. Bunda da Control Plus olacak arkadaşlar. Ve de e, bunlar da üçü de aynı zamanda teknik e, sekizinci ayda piyasaya çıkacak. Artı arkadaşlar Creator Expert e, setini sizlere Facebook'ta paylaşmıştım. E, Ford Mustang'ın e, yenisi, yeni modeli e, Porsche olacağı diyorlar. yüz otuz euroluk civarında olacak diyorlar. E, sizlere şundan göstermiş olayım. E, iki çeşit şey yapabiliyoruz. Üstü açık olabiliyor ya da üstü kapalı olacak. yüz otuz euro dört gözle bunu da beklediğim bir model. Sizlere dün e, yep, e, haberler yeni geldiği için arkadaşlar sizlere ancak böyle bir video hazırlayabildim. Ama e, ben tahminimce benzetmeyi epey e, uygun gördüm. E, hiç olmazsa e, yani sırf şey olmasın sizlere e, anlatmış da ol, oldu olmak istediğim için e, hiç olmazsa resimlerde göstermiş oldum. E, Harry Potter için arkadaşlar özel bir video geliyor. E, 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 Speed Champion için sizlere çıkacak modelleri e, Ümit kardeşimin sayesinde e, paylaştım e, Facebook'ta. Bunlar Koenigsegg, Toyota, McLaren, Chevrolet, Dodge olacak. Ha, fakat hangi modeller olduğu daha belli olmadığı için arkadaşlar, o yüzden e, sizlere hiçbir şekilde resim gösteremedim.
Ee, arkadaşlar bu videoyu araya sıkıştırdım. Epey videolar hazırladım. Her iki günde yeni bir video e, gele, e, bekleyebilirsiniz şu anda. E, umarım arkadaşlar sizlere e, bilgileri aktarabildim. E, elimden geldiği sürece. E, beğendiyseniz like atmanızı e, atarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Lego ile kalın.